Alo.
Aa, alo kız Eda ne haber, ben Suzan.
Daha iyi Suzancığım, sen ne alemdesin?
Ay ne olsun kız, hepimiz kafede toplaştık vallahi. Firuze, Betüş, annen, herkesler burada, bir sen yoksun, çık gelsene kız.
Ay nasıl isterdim bilemezsin Suzan. Ama evde ilgilenmem gereken çok önemli bir işim var.
Aa, zorla şartlarını, çık gel bak kahveler kapatıldı, fallar bakılıyor. Vallahi bir sen yoksun.
Yok, ben bugün gelemem. Beni hiç ellemeyin. Belki daha sonra seni evde ziyaret ederim, olur mu?
İyi peki öyle yap. Bak gel ama ekmek yok ha, tamam mı? E hadi ben tutmayayım seni, mühim işlerim vardır. Hadi canım hoşça kal.
Hoşça kal.
Ay benle konuşuyordu ama sanki aklı başka bir yerde gibiydi. Ay bunun kocasıyla falan bir sorunu yok değil mi?
Maalesef yok.
Ay Allah canını almasın Dudu teyze.
Sahi Eda niye evde bugün?
Ay sen şimdi bırak Eda Mida'yı da ver bakayım şu fincanını kız, neler göreceğiz. Plop diye açılmasıyla vallahi boyuyla posuyla bizim Rıza abiyi gördüm. Bak bak vallahi gördüm kız. Bak sana söylüyorum. Üç vakte kadar seni istemeye gelecek.
Bismillah. Nereden gördün şimdi onu?
Aman kız kahve bahane. Bak ne diyeceğim. Dün telefonla beni aradı. Dedi ki ben Firuze istemeye gitmek istiyorum dedi. Ne dersin dedi. Bana danıştı.
Ne?
Ya bak sana söylüyorum kızım. Haftaya bize bir gün ayarla, mübarek cuma günü seç ama, tamam mı? Hayırlısıyla çikolata çiçek kapındayız.
Heh, kalktı. Ay, tam zamanında bir yere gitmeden bu sefer atlattık. Y- yine mi? Hayır, öğretmeni gelecek, göremeyecek, açıklayamayacağız.
Ah! Ben yetişemeden gitti. Ay ben şimdi bu kızı, ay ben bu kızı şimdi nerede bulurum? Kimden arar, kimden sorarım? En iyisi sihirli küreden bakayım. Ayol bu uyur gezer değil ki. Uyur gezer uyur. Uyuyor, kalkıyor, ilk gittiği yerde tekrar uyuyor. Ah Toprak. Bak gördün mü, öğretmeni durumu fark etti. Ay, İlk beni arasa bari. Alo? <clears throat> Evet, ben Toprak'ın annesiyim. Buyurun. Hayır, <laughs> hiç merak etmeyin. Toprak kreşten çıkıp eve geldi. Evde uyuyor. Yok, yok. Sizin kabahatiniz değil canım. Ben biliyorum. Benim çocuğumun haylazlığı. Kendinizi kötü hissetmenize gerek yok ama bundan sonra biraz daha dikkat ederseniz sevinirim. Tamam, tamam. Teşekkürler. İyi günler. Rica ederim, rica ederim. Of. Bazı durumlarda yalan söylemeyi hiç sevmiyorum. Hiç ama hiç. Hayatta bir tek şey için yalan söylemek zorunda kalıyoruz. O da peri olduğumuzu gizlemek için. Ne fena.
En azından şunun için sevinmeliyiz ki bunun dışında herkese karşı dürüst olduk. Onlara iyi davrandık. Öyle değil mi hayatım?
Perihan teyze öyle de sen nereden çıktın?
Hayatım, ben de şatomdaki sihirli aynadan bu ufaklığı izliyordum. Başına bir şey gelirse hemen yardım edeyim diye. Ama sen benden önce davrandın anneciğim. Oh.
Perihan teyzeciğim o kadar işin arasında toprağı ihmal etmiyorsun ya. Sana nasıl teşekkür edeyim bilmiyorum.
Hayatım, sevdiklerimin çocukları benim de çocuğum sayılır. Edacığım, sen anneni boş ver kızım. Bu çocuğu bir an önce psikoloğa götür. Bu rahatsızlığından kurtulsun.
Götüreceğim götüreceğim. O işi ihmal etmeye hiç niyetim yok. E, bu arada annemle aranız gene bozulmuş.
<laughs> Ne zaman düzeldi ki?
Ay ben çok üzülüyorum ikinizin bu durumuna. Benim gözümde ikiniz de kardeş gibisiniz. Hiç farkınız yok. Ama Perihan teyze annemi biliyorsun. Annem biraz tuhaf. İdare edeceksin artık. O seni kıskanıyor, kıskanıyor. Sonra şatoda tek başına düşününce pişman oluyor ama işte.
Hayır canım. Annen bana ihtiyaç duyduğu zaman benimle barışır.
Aa, öyle deme Perihan teyze ama seni çok seviyor. Ben biliyorum. İnan bana. Ama işte kıskanmadan da edemiyor. Onu ilk gördüğüm yerde söyleyeceğim. Anneannelik böyle olmaz ki. Bak benim çocuğumla ilgili bir problemim var. Anneannesi ortalarda yok. Betüş'ün kafesine gitmiş. Ama bu arada sen benimle ne kadar çok ilgileniyorsun. Ona soracak olursan her derdim olduğunda o yanımda. Ama nerede işte? Her şey lafta. Bak görüyor musun etrafta bir Dudu? Yok.
Boş ver Eda'cığım, boş ver. Anneciğim böyle bir kadın işte. İyi kadın, hoş kadın ama birazcık bencil.
Kötü bir kadın aynı zamanda. Yani ben de biliyorum kötü olmak istemiyor ama yaptıkları sonucunda kötüymüş gibi gözüküyor. Ya derdi bizi kocalarımızdan ayırmak. Senelerdir bu bitmedi. Ya bazen bana peri değil de cadıymış gibi geliyor. Hani şu masallarda bizim korktuğumuz, sevmediğimiz korkunç cadılar var ya. Duymasın ama bazen bana öyleymiş gibi geliyor. Ay çok merak ediyorum. Acaba sihirleri olmasa ne yapacak?
Cadı deme Eda'cığım, cadı deme. Annen her zaman kendi istedikleri olsun istiyor. E böyleleri faniler arasında yok mu? Dolu. Aradaki tek fark ne biliyor musun? Annenin sihirleri var, fanilerin kurnazlıkları. Yani netice aynı kapıya çıkıyor. İstediklerini elde edebilmek için her şeyi göze alıyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.